Salgın nedeniyle alınan tedbirler birçoğu kaldırıldı. Ee, bazı kısıtlamalar da esnetildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan bunu açıkladı ve işte müzik, eğlence vesaire gibi durumlarla ilgili de gece e, sıfır sıfırı işaret etti. O saatten sonra da hani kimse kusura bakmasın, e, kimse kimseyi bu saatten sonra da rahatsız etmesin e, noktasında bir cümle sarf etti. O cümlenin ardından e, bir anda sosyal medya karıştı. Kusura bakıyoruz diye hashtagler açıldı. İşte müzik hakkı, eğlence hakkı, bunlar elden alınamaz. İşte yok bahar şenlikleri, yok müzik festivalleri, e, bunlar ne olacak vesaire gibi yığınla e, sosyal medyadan saldırı geldi. Her şeyi bir kenara bırakalım. Aynı gün, aynı saatte Fransa'da neler olmuş bir izleyelim. Fransa'da gençler sokakta, polis peşlerinde. Gençler kaçıyor, polis kovalıyor. Yakalananlar polis tarafından dayak yiyor. Polislerin elinde coplar var, milleti kovalıyor. Polis yakaladığını dövüyor. Polisin elinde gaz bombaları var. Polis onları atıyor. Fransız gençler o gaz bombalarından kaçmaya çalışıyor. Birbirini eziyor ve bu e, süreç sabaha kadar devam ediyor. Yetmiyor. Ertesi günde e, Paris'ten sonra bir başka şehirde, Fransa'nın Nantes kentinde aynı şeyleri görüyoruz. Sebep ne peki? Sebep müzik festivalinin yasaklanması. Fransa'da Cumhurbaşkanı Macron kusura bakmayın falan da demiyor. on kişi bir araya geldiği an polis dayağa basıyor. Yani oradaki kural şöyle. on kişi bir araya gelemiyor. dokuz kişi falan olabiliyor ama onuncu kişi o <laughs> kareye dahil olduğu zaman polis devreye giriyor, polis dayak atıyor. Ve bu da bir müzik festivalinde oluyor. Müzik festivali yapılamıyor. E, çünkü e, bin yüz kişi kadar genç oraya geliyor. Her yıl yapılan, e, Haziran ayının son haftasında yapılan bir müzik festivali var Fransa genelinde. E, iki bin on dokuza kadar yapmışlardı. Geçen yıl yapamadılar. E, bu sene de yapamadılar. E, yapmak için sokağa çıkanlar da e, polisin dayağına hedef oldu. Gördüğünüz gibi Fransa'da e, müzikli eğlence komple yasak. on kişiden fazla kimse bir araya gelemiyor. Hatta on kişi bile bir araya gelemiyor. dokuzla sınırlı. Böyle bir durum var. Ee, ve müzik festivali adı altında işte bahar şenliğiymiş, gece kulüplerinde danslar, şunlar bunlar falan hepsi yasak. Sebep salgın. Bu Fransa'nın uyguladığı yöntem ve e, herkes de buna saygı duyuyor açıkçası. Kimseden de bununla ilgili bir itiraz e, görmedik. Avrupa Birliği'nin lokomotif ülkelerinden bir tanesi Fransa. Hiç kimse de Fransa'ya bu ne despotluktur falan demiyor çünkü kendileri de aynı şeyi yapıyor. Daha bundan yaklaşık bir ay kadar önce Belçika'da gördük. Belçika'nın başkenti Brüksel'de. Orada da bir E, park alanında, ormanlık alanda orada bir müzik festivali yapılacaktı. Polis orayı öyle bir dağıttı ki o gençler bir daha o parka ayaklarını basamadılar. Çok ciddi bir kaos ortamı yaşanmıştı Belçika'nın başkenti Brüksel'de. Avrupa başkentlerinden bahsediyoruz. Avrupa başkentlerinde müzik festivali yasak. Hem de sadece gece on ikiye kadar falan değil. E, gece on ikiden önce de yasak. Toplanmak da yasak, bir araya gelmek de yasak. Müzik çalmak, eğlenmek, dans etmek, konserler, şunlar bunlar hepsi yasak. Salgın nedeniyle böyle maalesef. Bizim ülkemizde hakikaten baktığımız zaman Fransa'ya, Belçika'ya bakıldığında bu anlamda alınan kısıtlamalar, kalan tedbirler e, Avrupa'dakiyle kıyasladığınız zaman devede kulak kalıyor. O yüzden kimse özgürlük yok, müzik hakkı, eğlence hakkı falan demesin. Demeye kalkmasın. Bunlar Avrupa'da şu an yok. Hiçbir tanesi yok. Avrupa'da üstüne üstlük Türkiye'de olmayan bir şey daha var: polis şiddeti. Polis e, buradaki gibi işte sokağa çıkıldığı zaman, o yasaklara uyulmadığı zaman nazikçe gelip seni uyarmıyor. Direkt dayak atıyor. Atlarla saldırıyor, gaz bombalarıyla saldırıyor, coplarla dövüyor, üstüne üstlük bir de gözaltına alıyor. Nantes kentinde çok net bir şekilde gördük. Yaralanan göstericiler oldu, e, gözaltına alınan onlarca kişi oldu. Aslında bu mesele, bu müzik konusunda e, kopartılan fırtına tamamen sunni, e, tamamen yalan, tamamen iftira. Gerçekleri gösteriyoruz, Avrupa'daki manzarayı. Çok net bir şekilde ortada. Aslında bu da e, müzikle sınırlı değil. İşin bir de alkol satışıyla ilgili yapılan düzenlemesi var. Bunu da bundan birkaç ay önce görmüştük. Türkiye'de de yine salgınla ilgili alkol satışına bazı düzenlemeler getirildiğinde yine kıyametler koptu. Yine işte içki yasağı falan filan. Halbuki bunun böyle olmadığını, Avrupa'da çok daha beterlerinin olduğunu ve oradaki sebebinde yine salgın ve tedbirler olduğunu gördük. Aynı durum Rusya içinde, Fransa içinde, Almanya içinde, İngiltere içinde geçerliydi. Birazcık dışarı baktığınız zaman dış haberlere ya da işte e, Avrupa televizyonlarına, Avrupa gazetelerine azıcık baktığınız zaman İngiltere'de o eğlence sektörünün nasıl sekteye uğradığını, nasıl darbe aldığını ve bunun da faturasının devlet tarafından nasıl ağır şekilde ödetildiğini, polis şiddetiyle ya da uygulanan çok ağır cezalarla nasıl faturasının ödetildiğini de çok net bir şekilde görebilirsiniz. Bu saydığımız ülkeler öyle e, Suriye, Irak falan değil. Bakın İngiltere'den bahsediyoruz, Fransa'dan bahsediyoruz, Belçika'dan bahsediyoruz. Avrupa'nın işte o medeniyetin beşiği dediği en büyük e, ülkelerinden, en büyük başkentlerinden bahsediyoruz. Hani her fırsatta böyle bir şey Avrupa'da olsa diye başlayan cümlelerle Türkiye eleştirenler var ya, işte onlar şu an için Türkiye'de olmayan bir şeyden dolayı iftiralarla e, Türkiye devletine e, sosyal medyada özellikle ya da diğer medya yoluyla saldırmaya kalkarlarken O örnek gösterdikleri Avrupa'nın aslında burada nasıl bir tavır takındığını ve nasıl uygulamalar yaptığını görmezden geliyorlar maalesef.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.